Oh be. Günü de aldık en sonunda vallahi artık kimse bizi tutamaz ha.
Şevkat, ben diyorum ki acaba sade bir nikah yerine sade bir düğün mü yapsak?
Aman, aman Esin gözünü seveyim. Bak yola çıktıktan sonra hiç rota değiştirmeyek. Biz daha sonra küçük bir kutlama yaparız. Tamam.
Tamam.
Hadi Cevdet Beyciğim ne oluyor bu Bahar'a anlayabilmiş değilim.
Endişe etme Marikacığım. Gelsin kız konuşuruz.
Orada öyle oturuyor.
Üzme kendini öyle sen de.
Ay hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hoş geldiniz, hayırdır?
Aa, ay evleniyormuş sizinkiler ayol. Hoş biz daha davetiye falan görmedik ama neyse.
Ha, bizimkiler evleniyormuş. Bizim niye haberimiz yok?
Aa, ay gerçekten evleniyorlar mıymış?
Hayır yani niye saklıyorsunuz? Öğrendim ben sonuçta yani. Hayır yani düğüne geliriz gelmeyiz ama biraz ayıp oluyor yani.
İnanın benim bile haberim yok.
Ay aşk olsun Gülperi Hanım, inan olsun sizden duyduk. Şu an duyduk.
Ay, ay, ay. Neyse neyse olsun. En son kim duyar? Ebeveynler. <laughs> Hadi iyi günler.
Bay bay, güle güle.
Güle
Aa.
Aha geldi.
Ha? <laughs> Neler takip ediyor bir görsen.
Ergenus.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
<laughs>
Niki verime oturabilir miyim kardeş?
Gel.
Çevir lan.
Nikah gününü aldık. Yani nikah kapıda.
E düğün?
Olmaz diyor.
Ya ne yapıyor Şevkat? Damat nazı falan mı yapıyor?
Hayırlı uğurlu olsun. Ata ağızlı damat bey. Esin'le sesi yerinde düğün yapıyormuşsunuz.
Lan arkadaş şu mahallede bir şey de gizli kalsın lan.
Ya Şevkat neden gizli kalsın? Mutluluğu çoğaltmak, paylaşmak gerekir. Sizin mutluluğunuzu evrene gönderelim ki belki dönüşte birine kısmet olur. Yani aşkınız başkasına ilham verir. Ha? <laughs> Düğün ne zaman?
Düğün müğün yok kardeş.
<laughs>
Biz öyle konu komşuya kapalı sade bir nikah kıyacağız. Yani öyle çiçek, çelenk, kavga, gürültü, patırtı ihtiyacımız yok çok şükür.
E kızışım altın neyin takardık? İhtiyaç çok mu?
Ne?
Lan yürü git. Lan sen bir kötü çeyrek altın takacaksın diye ben asırlık kar mı çekeceğim ha? Oğlum mezarımı görün, düğünümü görmeyin. En mutlu günümde bana uzak Allah'a yakın olun kardeş. İşte o kadar.
Hiç yakıştıramadım. Gerçekten hiç yakıştıramadım. Yani birincisi sen çeyrek altının kaç papel olduğunu biliyor musun? Ha? İkincisi biz sana ne yaptık lan? Ha? Neyimizi gördün lan bizim?
Ne mi yaptınız? Ne mi yaptınız? Ta ne yapacaksınız la? Sevdiğim kadınla bir baş başa kalayım, bir romantizm yaşayayım diye dağa taşa vurdum kendimi. Geldiniz Kartepe'de de kabus gibi çöktünüz, daha ne yapacaksınız la? Bir rahat verin de artık sessiz sakin evlenek bitsin şu iş ya.
Şevkat, dünya rahat yeri değildir. Hepimiz imtihan için buradayız. Bence Allah'tan makul şeyler iste.
Kardeş ben Allah'tan gerçek bir aşk, bir de Beşiktaş'ın 3 kere üst üste şampiyon olmasını diledim. Bir de nasıl oldu çok şükür. Öbürü de inşallah sezon sonunda olacak. Yani onun haricinde de sizden huzur istiyorum. Ha, yanlış anlamayın ama bu bir dilek değil yani. Bunu emrediyorum artık bir huzur verin lan.
Niko, delikanlı adam düğünden korkar mı be kardeşim?
Hiç.
Kardeş her şeyin azı karar, çoğu zarar. Yani biz kendi aramızda sade bir nikah karar kıldık. Öyle şenlik şadıman olmayacak. Gönüller şen olsun değil mi? O yeter yani. Hadi kolay gelsin. Allah Allah.
Yalnız biraderim öyle kardeşleri, arkadaşları burada bekarken gizli saklı düğün yapan bizden değildir ha, uyandırayım.
Oh be Şevkat.
Baba baba de çıkartmış telefonla oynuyor. Ben görmedim sanki senin şuradan buraya kaçtığını çakal.
Usta vallahi 2 dakika şey içip geldim ya.
Sık çay içmiş. Oğlum sen yumurtacı çırağısın diye her şeyi yumurtlamam mı gerekiyor lan mahalle?
Usta plansız oldu yani ya. Şey yapmadım ya.
Ha plansız oldu. Plansız olduysa iyi. Yok bir de planlı olacaktı. Lafa bak. Bütün gün sağda solda sürtüyorsun oğlum bir işe yara la. Anca bütün mahalleye laf yetiştir bilmem ne yap ya.
Şevkat, acilen konuşmamız lazım.
Çık git. Çık. Yokluğunla işe yara bari çık.
Ya şu düğün meselesini bir tekrar masaya yatırsak mı?
Ama tamam artık günü aldık. Artık o tamam o iş.
Tamam canım, zaten ben nikahı erteleyelim demiyorum. Yani nikah gününde düğün de yapalım diyorum. Sonra bak pişman olmak var ya. Bir iyi düşünelim bunu.
Canım ya nikahla düğünü senkronize yapmak zorunda mıyız ya? Hele bir nikahımızı yapak şu evlilik cüzdanlarını alak sonra bakarız gerisine.
Ama öyle olmaz ki yani şimdi. Yapacaksak tam yapalım şu düğün işini. Öyle geçiştirme.
Oho. Önce sade bir nikah yetiyordu. Sonra acaba sade bir düğün mü yapsak? Şimdi de yapmışken tam yapalım düğünü. La baba sen var ya bir saat sonra gelirsin bana 40 gün 40 gece düğün istiyorum dersin ya. Vallahi bak bayır aşağı rampa çıkar gibi gidiyorsun Esin yapma böyle ya.
Senden az yapıyorsun.
Ben naz yapıyorum.
Evet.
Kızım buna naz değil gaz derler. Almışsın ara gazını gelmişsin buraya bana konuşuyor. Zaten Miço her şeyi ötmüş bülbül gibi.
Ben de öttüm.
Aferin sana. Vallahi bravo ya. Seni herhalde kafesinde öt bülbülüm öt diye yemlediler ha.
Aşk olsun ya. Biz şurada nikah günü aldık, yakında evleneceğiz. Sevgiliyiz yani. Benimle böyle konuşman normal mi şimdi?
Tabii ki normal değil ama büyük resme bakmak...
Aa büyük resim. Buyur, büyük resim. Gel.
Damat buraya, yumruk havaya. Gelin buraya, herkes halaya.
Ha oğlum tamam yeter lan. Yürüyün gidin kendiniz kapınızın önünde meleşin ya.
Tartışmanızı böldük, kusura bakmayın. Ama zaten evlilik hayat ortaklığıdır. Tartışacak, didişecek çok vaktiniz olacak Şevkat. Şimdi eğer bize söz düşerse...
Düşmez kardeş. İki kişi konuşurken üçüncüye ne düştüğünü sen çok iyi biliyorsun Niko.
<laughs> Buna üç değil, 300 Spartalı diyelim istersen. Neyse bak şimdi. Muhtar olarak ahali adına konuşuyorum. Esin haklı. Biz de düğün isteriz. Bu aşkın hakkı düğündür Şevkat. Lay lay lay. Lay lay lay.
Ne yapıyorsun oğlum?
Lay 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 lay.
Bırak lan. Oğlum bırak. Soytarılığın alemi yok ya. Ya bırak ellerimi cepte kal. Lan ellerim cepte.
Lay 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 lay.
Yeter, yeter tamam.
Babacığım sana bir müjdemiz var.
Öyle mi? Nedir söyleyeyim bakalım.
Biz nikah tarihini aldık. 2 güne nikah kıyıyoruz hayırlısıyla Cevdet Bey amca.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Amin.
Tabii biz iskele babası olduğumuz için en son bizim haberimiz oluyor değil mi?
Yo, yo estağfurullah. Biz zaten sadece size söyleyecektik bunu, değil mi? Ama işte bizim bu mahallenin gevşek ağızları çok affedersiniz. Nereden duydularsa hemen duyup yaymışlar. Zaten ya biliyor musunuz çok maceralı bir süreçten geçtik. O yüzden sade bir nikah kıyıp bir an önce nihayete erdirek şu işi diye düşündük ve tarih netleşir netleşmez de gelip size haber verdik Cevdet Bey amca.
Bak evladım, benim bir tanecik kızım var. Öyle yangından mal kaçırır gibi olur mu bu işler? Ben dört başı mamur bir düğün isterim. Üstelik bütün masraflar da bana ait.
Ya babam ne diyorsa ben şey yapamam.
Peki, düğün mü istiyorsunuz? Düğünün kralını yaparım ben size be.
Tamam, aferin. Tamam, oldu bu iş. Öpün bakayım elimi. Berhudar olun. Hadi Allah mesut bahtiyar etsin. Gel, gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.